Sevgili gençler, badminton dayanıklılık, hız, konsantrasyon ve güç gerektiren bir spordur. Tüm spor dallarında olduğu gibi badminton'da da ideal vücut ağırlığında olmak ve bunu korumak önemlidir. Badminton ile ilgilenen sporcular için yağ oranı yüksek olmayan, iyi karbonhidratlar ile düzenlenmiş, yeterli miktarda protein, vitamin, mineral içeren beslenme programı önemlidir. Boş kalori kaynakları olan şekerlemeler, cipsler, gazlı içecekler vücut yağ yüzdesinin kontrolsüz artışına ve sağlığın bozulmasına neden olabilir. Badminton genellikle kapalı ortamlarda oynanan bir spordur. Bu ortamlarda sıcaklık ve nem çoğunlukla yüksektir. Sporcular terle sıvı kaybederler. Maç esnasında ve maç sonrasında yeterli sıvı tüketmek toparlanmayı hızlandırır ve değerli besin ögesi kayıplarını önler. Glikoz ve elektrolit içeren sporcu içecekleri bu konuda yardımcıdır. Ayrıca süt sporcu içeceğine benzer özelliği nedeniyle tercih edilebilir.